Beslenme çantası bizden. Minik yürekleri büyük hayallerle besliyoruz. Darıca'da yaşayan çocukların zihinsel ve bedensel gelişimine destek olmak, çocuklarımızın geleceğine sahip çıkmak, anne baba kaygılarından uzak tutmak ve yalnız bırakmamak için okul gıdası projesini hayata geçireceğiz. Toplumsal dayanışma ve eğitimde fırsat eşitliği. Bu doğrultuda Milli Eğitim Bakanlığı'yla eş güdüm halinde proje sürdürülecek ve ilk aşamada pilot olarak seçilecek anaokulu, ilkokul ve ortaokullara günde bir öğün ücretsiz yemek ulaştıracağız. Projemizle okul terkinin ve gizli açlıktan kaynaklanan büyüme gelişmede gerileme ile obezite sorunlarının önüne geçmeye çalışacağız. Bir öğün ücretsiz sağlıklı gıda desteği. Gıda paketleri diyet ve beslenme uzmanlarının kontrolünde hazırlanacak, şeker içeriği yüksek, besin öğesi zayıf ürünlere beslenme çantasında yer verilmeyecektir. Projenin sürdürülebilir olmasında belediye bütçesinin kullanılmasının yanı sıra mahalle mutfaklarından faydalanılacak, aynı zamanda gıda firmalarından destek alacağız. Sürdürülebilir beslenme çözümleri. Proje kapsamında gıda, beslenme, eğitim ve sağlık alanında faaliyet gösteren çok sayıda sivil toplum örgütü ve inisiyatifle bir araya gelinerek ve istişareler yapılarak konuya dikkat çekilecek, toplumsal farkındalığın artması sağlanacaktır. Ülkemizdeki gıda fiyatlarındaki fahiş artışların karşısında zor durumda kalan ailelere destek olunarak dayanışma duygusu pekiştirilecektir.